Herkese selamlar. Birçok yatırımcının aklındaki en zor sorulardan bir tanesi şu: Hisseyi ne zaman satmalıyım? Bu soruya net yanıt bulmak uzun vadeli başarıyı belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Benim açımdan bir hisseyi satmak her zaman almaktan çok daha zor olmuştu. Çünkü alış zamanındaki piyasadaki korkuyu bir ölçüde sezebiliyorum fakat coşkuyu sezmek özellikle içindeyseniz çok çok zor oluyor ve eğer bir planınız yoksa kaybolup gidebiliyorsunuz. Üstelik yani şirketi çok fazla araştırmak ona bağlanmaya sebep olabiliyor. Fakat çoğu zaman satma kararsızlığı elde edilen kazancın silinmesine ya da zararların çok daha büyük hale gelmesine sebep olabiliyor. Bu yazıda dünya ünlü portföy yöneticisi hepinizin bildiği Peter Lynch'in farklı türlere göre ne zaman satmalı sorusuna verdiği cevapları derledim ve birkaç örnekte somutlaşmaya çalıştım. Latte'den Borsa'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Peter Lynch bir hisseyi ne zaman satar? Bunu da yine kendisinin bulduğu sektörlere ayırarak yapacağız şirketleri. Öncelikle Peter Lynch kimdir? Peter Lynch bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz doksan yılları arasında efsanevi Fidelity Magellan fonunu yöneterek ortalama yıllık yüzde yirmi dokuz gibi olağanüstü bir yıllık getiri sağlamış efsane portföy yöneticisi. Kitapları da çok ünlü. Borsada Tek Başına ve Borsayı Yenmek gibi klasik yatırım kitapları kaleme almış. Bireysel yatırımcılara basit ama etkili stratejiler sunmasıyla biliniyor. Özellikle Borsada Tek Başına bireysel olarak hisse senedi yatırım yapmak isteyen herkesin mutlaka ama mutlaka okuması gereken bir başyapıt. Okumayanların mutlaka okumasını tavsiye ederim. Ünlü yatırımcı şirketleri kategorilere ayırarak hangi şirketin ne zaman satılması gerektiğini net bir şekilde belirtmiş. Tabii ki istisnalar var ama kuralları öğrendikten sonra istisnaları belirlemek bizim için çok daha kolay olacaktır. Şimdi sağlam yani stalwart bir şirketi ne zaman satmalısınız onunla başlayalım. Bu şirketler nedir? Bu şirketler oturmuş, istikrarlı ve yıllar içinde büyümeye, az da olsa büyümeye devam etmiş şirketlerdir. Mesela bunlara Coca-Cola, Procter and Gamble veya Nestle gibi şirketler örnek verilebilir. İstikrarlı ama düşük seviyelerde büyürler. Durgunluklardan çok etkilenmezler. Karları da döngüsellik içermez. Yani insanlar durgunluk sırasında araba almayı bilirler, ev almayı bilirler ama diş macunu almaya devam ederler. İşte evlerindeki sarf malzemeleri almaya devam ederler. Kola içmeye de devam ederler. Şimdi bu şirketler ne zaman satılmalı? Peter Lynch'e göre. F K oranı sektör ortalamasının çok üzerine çıktıysa, son iki yılda çıkarılan yeni ürünler başarılı olmadıysa, şirket sektördeki benzerlerinden daha fazla değer kazandıysa bu şirketi satmanız gerektiğini söylüyor Peter Lynch. Örnek olarak Apple hissesini iPhone yenilikleriyle heyecan yaratmadığı bir dönemde F K oranı tarihsel zirvelerdeyken satmak mantıklı olabilir.
İkinci sektörümüz döngüsel şirketler. Peki döngüsel şirketleri ne zaman satmalıyız? Bu şirketler ekonominin iniş çıkışlarına duyarlı şirketler. Mesela otomotiv, inşaat, demir çelik gibi emtia fiyatlarındaki değişimlerden de çokça etkileniyorlar. Yukarıda verdiğimiz örneği burada da verebiliriz. Ekonomide durgunluk olduğu zaman mesela otomotiv şirketlerinin satışları düşer. Çünkü insanların gelirleri azalır. Gelirleri azaldığı zaman da büyük harcamalarını kısarlar. Mesela on senedir kullandığı arabayı iki sene daha, beş sene daha kullanabilir. Aynı şey çamaşır makinesi, bulaşık makinesi için de, televizyon için bile geçerli olabilir. Peki bu şirketleri ne zaman satmalısınız? İlk olarak enflasyon hızla yükseldiyse, ürün maliyetlerinde kullanılan emtia, mesela petrol, demir gibi fiyatlar düşüyorsa, şirketler fiyat savaşına girdiyse. Şimdi mesela burada şöyle düşünebilirsiniz ya, bunların ürün maliyetlerinde kullanılan şeyler, yani emtialar, mesela işte arabada kullanılan demir fiyatları düşüyorsa bu şirketleri niye satıyoruz, almamız gerekiyor mu diyebilirsiniz. O da şundan kaynaklanıyor. Bu şirketlerin kullandığı ham maddeleri bir talep eksikliği olduğunu gösteriyor. Yani talep yüksek olsa bu şirketlerin kullandıkları ürüne fiyatı artar. Bu da piyasanın canlı olduğunu gösterir. Eğer bir şeyin talebi düşüyorsa fiyatı da düşer. Bu da zayıflık göstergesidir döngüsel şirketlerde. Şimdi örnek verelim. Mesela petrol şirketleri arasında varil fiyatlarını düşürmek için agresif bir rekabet başladığı zaman bu şirketlerde petrol fiyatları düşeceği için, bunların gelirleri düşeceği için bir çıkış emaresi, bir sinyali olabilir. Peki geldik hızlı büyüyen şirketlere. Hızlı büyüyen şirketleri ne zaman satmalısınız? Bu şirketler neler? Mesela yüksek ciro ve kar büyümesiyle dikkat çeken genellikle teknoloji odaklı şirketler bu gruba giriyor. Ne zaman satmalısınız bu şirketleri? Mesela F K oranı büyüme oranının çok üzerine çıktıysa, analistler kesin al diye bağırıyorsa ve etraftaki herkeste de varsa, son olarak da brüt karlılık düşüşe geçtiyse bu şirketleri satmak isteyebilirsiniz. Örnek olarak bir yazılım firmasının brüt marjları yıllar içinde yüzde seksenden yüzde altmış beşe geldiyse ve düşüş eğilimindeyse ve diğer şartlarda sağlanıyorsa bunu satmak için iyi bir fırsat olabilir. Bir diğer şirket de dönüşüm şirketleri, yani bunlara İngilizce'de turnaround şirketleri deniyor. Bunlara zor durumda olan ama toparlanma emareleri gösteren şirketler giriyor. Peki toparlanmakta olan şirketleri ne zaman satmalısınız? Mesela stoklar satışlardan iki kat hızlı artıyorsa, bu ne demek? Şirket üretiyor ama satamıyor demek. Azalan borç seviyesi birden yükselmeye başladıysa, bu turnaround dediğimiz şirketlerin genellikle çok borcu oluyor. Zaten bu borçtan dolayı belli bir işte batağa doğru gidiyorlar. E daha çok borç artacaksa, daha çok borç artıyorsa ve bu da yatırımlardan dolayı değilse, iyi yatırımlardan tehlike sinyalleri çalıyor demektir. Son olarak da herkes artık bu şirketin toparlandığından bahsediyorsa turnaround şirketleri satma zamanı gelmiştir.
Mesela bir örnek verirsek bir medya şirketi düşünün. Borçlarını azaltırken herkes artık döndü yorumu alıyorsa beklenti fiyatlara yansımış demektir. Beklenti fiyatlara yansımışsa da alacak herkes almış, artık dönmeye başlamış demektir. Bu tür şirketlerde de Peter Lynch'in yatırım stratejisine sadık kalmak fırsat ile hype arasındaki farkı anlamak açısından bence çok değerli. Bir diğer şirket kategorisi de varlık oyunu denen asset play şirketi. Ne zaman satmalıyız buna bakacağız. Bunların genellikle gizli kalmış arsaları oluyor. Mesela fiyatlanmamış patentleri olabiliyor Amerika'da. Şirketin bu gizli kalmış varlıklarının piyasa değerine yansımamasından dolayı bir değer barındırıyor. Gizli bir değer barındırıyor şirket. Peki bu şirketleri ne zaman satacağız aldıysak? Mesela hala ucuzken şirket ek sermaye arttırıyorsa, yani aslında bu şöyle demek oluyor. Benim gizli birçok değerim var. Bunları açığa çıkartmak yerine hala sizden para istiyorum demek oluyor. Mesela Amerika'da bu daha çok vergi indirimi şirketin ileriye taşınan zarar avantajını azaltıyorsa ve kurumsal yatırımcı payı yüzde altmışı geçtiyse diyor Peter Lynch, bunları satmalısınız. Niye kurumsal yatırımcı payı yüzde altmışı geçince satmalısınız? E çünkü zaten herkes artık içeride demektir. Yani eğer kurumsal yatırımcı yüzde altmışta bile değer, varlık gizli kalmış değer ortaya çıkmıyorsa bu işte bir sıkıntı olabilir. Mesela buna örnek verecek olursak büyük araziye sahip bir şirketin varlıkları piyasaya tam yansımışken bir de üstüne sermaye artırımı yapması satış sinyali olabilir. Gelelim bir diğer kategoriye, yavaş büyüyen yani slow grower bir şirketi ne zaman satmalısınız? Bu şirketler artık genellikle büyümeyen ya da çok az büyüyen, daha çok temettü için elde tutulan şirketler. Mesela bunları satmanız gereken yerler şunlar. Alakasız bir sektörde şirket satın alındıysa. Merak etmeyin, bunu çok kolay şekilde görebilirsiniz. Eğer bir şirketin çok parası varsa, bir yerden çok kar ediyorsa ve bu karını da kendi işine yatırmıyorsa, C E O da biraz istekliyse çok garip satın almalar yapılabiliyor. Mesela Coca-Cola'nın bin dokuz yüz seksen iki yılında Columbia Pictures bir, diye bir şirketi satın alması var. Yani adamlar bildiğiniz kola satıcısıyken, meyve suyu satıcısıyken birden film endüstrisine falan girmeye çalışmışlar. Gerçekten ne düşünüyorlardı bilmiyorum. Bir diğer şey de iki yıl üst üste bu şirketler pazar payı kaybettiyse. Diğeri yeni ürün geliştirmiyorlarsa ve Ar Ge düşükse, çünkü bir şirket karının çoğunu temettü olarak dağıtıyorsa yatırım yapmaya çok parası kalmıyor demektir. Bir diğeri de temettü arttırmıyorsa veya dağıtım oranı yüzde altmışı geçiyorsa, mesela bunun anlamı da şirketin karını arttıramaması ya da arttırmak için yatırım yapamıyor ve o parayı temettü olarak dağıtıyor olması demektir. Buna bir örnek verecek olursak mesela yıllardır yeni ürün çıkarmayan bir elektrikli ev aleti şirketi yatırım da yapmıyorsa, düzenli temettüsünü de arttırmıyorsa, ürünleri de satılmıyorsa çıkma vakti çoktan gelmiş demektir.
Yavaş büyüyen bu şirketlerde kalmakta ısrar eden yatırımcılar çoğu zaman kötü satış kararları nedeniyle büyük getirilerden feragat ederler, fırsatları kaçırırlar. Bunu yüksek temettü veriyor diye alınan ama karını arttıramayan şirketlerde maalesef ülkemizde de çok defa gördük. Sonucumuz yani Peter Lynch'ten alınacak derslerimiz ne? Satış kararı yatırımcının kaderini belirleyen en zor kararlardan bir tanesi. Bence alış kararından çok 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 daha zor bir karar. Peter Lynch'in hisse satışını kategorilere ayıran bu yaklaşımı hiseyi ne zaman satmalı sorusuna sezgisel ve öznel değil, mantıksal ve kategorik bir yanıt veriyor ve işimizi aslında kolaylaştırıyor. Yatırım kararlarınızda bu sinyalleri göz önüne alarak duygular yerine akılla hareket edebilirsiniz ve hisseyi aldığınız zaman aslında bir satış planınızın olması sizin çok işinize yarayacaktır. Tabii ki bunlara uymak her zaman doğru karar almanızı sağlamayacaktır. Ama yanlış kararlarınızın çoğunun önüne geçmesi sizin için çok büyük bir avantaj yaratacaktır. Peki siz hisse satarken hangi kriterleri kullanıyorsunuz? Bu kriterlerden kullandıklarınızı yorumlara yazın. Konuyu biraz zenginleştirelim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ufak da olsa bir faydası olur. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Saygılar.